Hepinize merhaba mister Army, ben MrBerk ve bugün hayatı sorgulatan korkunç TikTok'larla karşınızdayım. Şu uyarıyı da yapayım, bu videoyu sakın yalnız izlemeyin. Ben bu videoları yalnız izleyeceğim. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyeyim, siz anlayın. Hadi videoya geçelim. İlk videoyla başladık. Tamam, kadın ve oğlu. Evlerine giriyorlar şu an, bir sıkıntı yok. Yabancı bir adam yaklaştı eve. Kapıyı zorluyor. Çok endişeli bir şekilde bakıyor. Sen kimsin diyorlar ama hala uzaklaşmıyor oradan.
This is what happens whenever I put her near my daughter's old Cabbage Patch doll. But that's not the weirdest part.
Oyuncağın içinde pil yok. Ve o halde çalışıyor.
There's no batteries.
What?
But wait, there's more. I even cut the wire to see if that would stop it.
Dahası var diyor.
Is she causing this?
Buradan nasıl geri döneceğimi bilmiyorum demiş. O tepede olması bile çok korkunç adamın. Kalacak mı acaba? Takıldı. İpe takıldı. Geri dönmek istese geri de dönemez çünkü eğim yok orada. Eğim böyle yukarı doğru gidiyor. Adam burada kaldı. Yukarı çıkmak istese yani nasıl çıkacak? Ama aşağı da inemiyor. Çok garip bir durum. Oo. Yüksekliğe bakın. Ne? Orada biri vardı. Havlunun arkasına baktıktan sonra kayboldu. Köpeğe benzeyen bir şey var orada ama.
Ay, madre, no.
Veya ters bir insan da olabilir.
Diosito, Dios mío, ¿qué es eso?
Hayalet. Kameralara yakalanmış. Öyle diyorlar. Hani? Kafayı gördünüz mü? Adam kaçıyor. Bir kız çocuğu elindeki yiyeceği bir hayalete kaptırıyor bu videoda. Bakın hayalet çekiyor, zorluyor şu an. Onunla konuşmaya devam ediyor. Hayaletle konuşuyor çocuk bildiğin. Oyuncağı da çekiyor.
Doors just sitting there open. Oh my. Bro, someone is dying tonight and it ain't me. Mm-mm-mm. What the?
Horrifying humanoid creatures caught on camera. In this creepy video, the man taking the video appears to be searching for his
Sanayi değil mi burası? Bizim Nazif Usta oradadır.
friend in a dark warehouse of some sort. As he is looking, he is surprised when he sees an inhuman face staring at him from behind
Bu ne? Bu Nazif Usta değil.
some objects. The face turns to look at him. The being has a grayish-white complexion and red eyes.
Uzaylıya benzeyen bir yüz. Yukarıda çalıyorlar şimdi kapıyı. Şimdi alttaki kapıyı çalıyorlar. Çalıyorlar dediğim vuruyorlar kapıya. Ama bence bunda bir kurgu olabilir ya. Bu videoda kurgu olabilir. Siz ne diyorsunuz? Bu video kurgu mudur? Yorumlara yazmayı unutmayın. O ne lan? Şuna bakın, çok değişik bir canlı uçuyor şu an havada. Herkes de çığlık atıyor. Parke uçtu. Şaka mı bu? Öğrenciler değişik bir adamla karşılaşmış. Elindekinin portakal olduğunu iddia ediyor adam. Bence bu adam sarhoş ya. İlginç açıklamaları olan fotoğraflar diyor. Normal bir aile fotoğrafı. Arkada silahlı bir adam var.
four hundred thirty abandoned flats, and there is something in the window.
Camda bir şey görmüşler. Şu an için bir şey yok. Işığı tutunca kaçtı. İnsan değildi o, eminim insan değildi. Yine aynı muhabbet. Kapı çalıyor. Kurgu olabilir dediğimiz videonun bir benzeri. Işık var yukarıda. Hatta ışık süzmesi. Biri videosunu çekmiş. Başka biri daha görmüş. İki farklı insan kliplemiş. Yani fake olmayabilir ama nedir bilinmez. U F O olabilir. Bu ne böyle? Göz desen göz değil. Değişik. Adam siren sesi duymuş denizin ortasında.
Where's she at? What the fuck is that noise, bro?
Bu ne harbiden?
What is that noise?
Değişik bir bağırma, siren sesi gibi bir şey var.
Where are you?
Why do you never see pigs hiding in the tree?
Ormanda neden domuzları hiç göremezsin diyor kadın. Değişik yüzlü bir kadın.
Because they're pretty good at it.
O gülüş ne öyle?
Why do you never see pigs hiding in the tree?
Gece üç buçukta salıncakta sallanan birini görmüş. Bir oyuncak. Ne? İçeri girdi ve yok oldu kız. Tesla arabanın önünde bir adam olduğunu iddia ediyor. Ama önünde duvar var adamın. Çok garip. Ayı hareket ediyor. Bir yerde yağmur yağıyor. Bir adımlık mesafede. Diğer yerde hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like'ları atmayı unutmayın. Bu serinin devamını istiyorsanız güzel bir like sayısına ulaşalım bu videoda. Görüşmek üzere mister Army.